Gözyaşım kurudu akmıyor aşkım. Senin derdini sen ezberlemişim. Sen giderken canım vurdun ya beni. Ben dönersem seni öldüreceğim. Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde, ben öldüm bir kere gelir miydin? Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde, ben öldüm bir kere gelir miydin? Ellerin yanımda kalır diyorum. Helalin koynunda uyur diyorum. Bu yüzden ellerin soğur diyorum. Yürek soğuk, gece soğuk, su soğuk. Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde, ben öldüm bir kere gelir miydin? Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde, ben öldüm bir kere gelir miydin?